Evet, bugün Keban'dayız dostlar. Keban'ı ziyaret ettik. Keban ilçesinde çok sevgili dostum, ağabeyim, şairimiz Ahmet Demir'le görüşeceğiz. O karşıladı sağ olsun. Toprak Ev'den bahsetti. Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Anadolu Meleği Kadın Eğitim ve Üretim Merkezi. Şöyle bir pano. 2016 yılında US Roche Vakfı ve Frans Uluslararası Toprağın Kadınları Yarışması'nda Sürdürülebilir Kalkınma dalında Türkiye Birincilik Ödülü, Uluslararası Halk Oylaması ve Uluslararası Büyük Jüri Dünya Birincilik Ödülleri alan Mimar Özgül Öztürk, Nimri'de vefat eden babası Cemil Öztürk anısına uyguladığı projeyi köylerde kaybolan kırsal, mimari ve yerel kimliğe istinaden bir ekolojik toprak yapı yapmayı ve bu yapının kullanımında da kadın eğitimi ve üretim merkezi olarak tasarlamayı hedeflemiştir. Evet, Keban'da Anadolu Meleği Kadın Eğitim ve Üretim Merkezi. Şimdi oraya doğru gidelim bakalım. Bu dünya ödülü almış, dünya birincilik ödülü almış mimarımız. Böyle bir toprak yapı. Şu anda dıştan görünüşü. Gördüğünüz yapı tamamen toprak sıkıştırmayla yapılmış. Evet, az önce bahsettiğimiz Nimirli Mimar Cemil Öztürk anısına Nimirli Mimar Özgül Öztürk mimarlık yeri. Evet Ahmet abi, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olasın. Nasılsın abim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olasın. Ahmet abi, bize anlatır mısın bu yapının özelliğini ve ne amaçla yapıldı, neler var burada?
Şimdi toprak ev eski kültürümüzü anımsatıyor. İşte dedelerimizin, atalarımızın köylerde yapmış olduğu kültürü tekrar yeniden canlandırmak amacıyla Özgül Öztürk Hanım bu projesini Keban'da gerçekleştirdi. Belediyemiz kendisine yer verdi. Bu belediyenin bahçesi.
Evet.
Belediye başkanımız yardımcı oldu kendisine.
Teşekkürler.
Güzel yapıyı Keban'da inşa etti. Tamamen toprak sıkıştırdı.
Evet, içinde kerpiçler olurdu.
Eskiden Kerpiçler olurdu. Kerpiç tamamen kalıp içerisinde.
Çok güzel.
Kirli toprak sıkıştırmayla yapılmış. Üzeri de tamamen yine doğal toprak ve çimlendirme.
Evet. Eski dam dediğimiz.
Dam dediğimiz ama altına naylon serilmiş. Damlamayacak.
Damlama, ısı yalıtım, su yalıtımı için.
Evet, yapılmış.
Şu çok güzel, çok hoşuma gitti Ahmet abi. Şu Anadolu Meleği ifadesi çok güzel.
Evet,
Evet, yapımıza girelim. Buyurun Ahmet abi.
Yine kapı.
Kezban Ökten Hanım selamlarını iletiyor. İzmir'den.
Aleykümselam, Biz de selamlar iletiyoruz.
Eyvallah. Şu kapının güzelliğine bakar mısınız dostlar? Şu kapının güzelliğine bakar mısınız? Evet.
Şekilde yapılmış bir kapı.
Evet. İçeri doğru girdik.
Girdik. Tavanlar yine ahşap, eski ağaç.
Evet, tamamen orijinaline sadık kalınmış. Biz bunlara böyle kissek derdik aralara.
Aynen. Burada Kebanlı bayanlarımız üretim yapıyorlar. Kendi yöresel ürünlerimiz.
Şu anda mevsim itibariyle Yaprak basılmış, salamura yaprak, Turşularımız, el emeği ve üstünde isimler yazıyor.
Mevsim, evet. Evet.
Kimin olduğuna ait. Nurhan teyze demiş. Bağ yaprağı yapan kişinin ismi ve emeğiyle. Evet dostlar, sizler için.
Alıç Sirkesi var. Yine Evet.
Alıç sirkesi.
Nar ekşisi var. Hep yöresel yapılmış. Kayısı reçelimiz var. Dut pekmezimiz var.
Evet dostlar.
Kuşburnu pekmezimiz var. Karadut pekmezi. Yine kuşburnu pekmezi.
Üzüm reçeli.
Üzüm reçeli, evet. İşte böyle.
Hemen burada kapari dediğimiz kapari şeyi var burada. Hemen kim yapmış? Fazilet Hanım yapmış. Süzme bal, erik marmelatı, ayva reçeli, karadut pekmezi, dut pekmezi, karadut reçeli, çilek reçeli. Burada tamamen ev hanımlarının, köylülerimizin yapmış olduğu el emeği, göz nuru. Burada da hemen
yöresel yazmalar var.
Evet.
Eskiden yemeni derdik. İşte yazmalar var. El yapısı. Yine
Kezban Hanım aluç sirkesi alırız diyor.
<laughs> Patikler var.
Evet, patik bizim yörede şimdi evlerde kullanılan pufidik terlikler deniyor. Çeşitli hayvan figürleri yumuşatılmış polarlardan yapılır. Ama önceden patikler vardı. Patikler örülürdü. Onlar kullanılırdı. Yazmalar, örtüler, çantalar, şöyle çok güzel el yapımı. Şöyle bir şark köşesi. Şu çıyrık mıydı Ahmet abi? İplerin düzeltildiği.
Aynen öyle.
Çıyrık.
Çıyrık.
Kalbur.
Kalbur var.
Bunun daha büyük, içi karesi olana sarat, sarat denir.
Aynen öyle.
Evet. Bunlar.
Fanos.
Evet.
Gaz lambası.
Gaz lambası, lüküs ve dablumbaz dediğimiz.
Evet.
Dablumbaz eskiden, şimdi aspiratör olarak mutfaklarımızda kullandığımız aspiratörler o zamanın işte dablumbazı, örtüsü. Burada çakmağı kibriti olur şöyle cebinde. Hemen annelerimiz, ninelerimiz buradan alır çakmağı kibriti. Ocak yakılır. Ocakta pişirilir. Şu bir ölçü birimi.
Kile.
Heh, kile.
evet, Kile
Goç, godik, kile diye ölçü birimidir. Litreyi ve kiloyu hesap eder. İşte testimiz. Nazarlıklar her kapıda diyor ya, nal olsun. Bu nazarlıktır. Evlerde olur, yapılır.
Un eleği.
Un eleği, un elenir. Ve olmazsa olmazımız, duvarda sazımız. Toplandığında Harput'ta kürsü başında saz, kanun eşliğinde saz başlayınca söz susar derdi büyüklerimiz. Şöyle tekrar ışığı alalım. Şark köşemiz, burada oturur büyüklerimiz. Bastonuyla, tesbihiyle şöyle bir evet. Bunlar Bakır leğen, sini, bakır sini ve el yapımı ballar, doğal ballarımız Burada sergileniyor.
Bakır leğen var. yine sini, ballar var.
Köyümüzün, köylümüzün yapmış olduğu el emeği, göz nuru ürünler. Dostlar, sizler için bu yapıyı sizler için anlatmaya çalışıyorum. Evet Ahmet abi, burası Keban ilçemizde, Elazığ'a bağlı Keban ilçemizde.
Evet.
Belediyemizin vermiş olduğu bir arsada yapılmış, dünyada birincilik ödülü almış mimarımızın yapmış olduğu topraktan ev.
Evet.
Toprak ev. Evet dostlar, tavanlar tamamen ahşap, tamamen doğal, aslına uygun şekilde yapılmış. Ahşap, kolonlar, işte kalaslar dediğimiz kissekler, bunu dikine yapan hezanlar ve askılar, elbise askıları. Bu renkler Karadeniz'i çağrıştırdı. Karadeniz'in renkleri, Trabzon'un bordo mavi. Evet, işte bunlar tamamen sizler için. Gezerken bir taraftan, bir taraftan da sizlere yöremin güzelliğini ve özelliğini anlatmaya çalışıyorum. Yerde gördüğünüz mermerler Elazığ Vişne. Alacakaya'da çıkartılır bu mermer. Dünyada sadece Elazığ'ın Alacakaya ilçesinde çıkar. Beyaz Saray'da ve Birleşmiş Milletler Kurulu'nda binasında bunun kürsüsü var. Alacakaya mermerden yapılmış bir büst var bu şekilde. Özel bir mermerdir. Sadece Elazığ'ın Alacakaya ilçesinde çıkartılır. Bakır leğen çok ağır ve özellikli. Ahmet abi çok güzel yapılmış, çok güzel düşünülmüş. Şu yapı, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ahmet abim Keban'da yetişmiş, Keban'da hizmet etmiş çok değerli şairimiz. Kendisinin kitapları var. Radyo programımda şiirlerini seslendiriyorum Ahmet Demir'in. Çok güzel, gönlü güzel bir dost, bir ağabeyim. Ve şöyle kapıya tekrar çıktığımızda Ahmet abi açtığımız gibi ajandayı alalım. Ajandamızı. Yöresel ürünlerimiz, kadınlarımızın ve Bu güzel binadan çıkacağız. Kezban Hanım, alıç sirkesini söyledim Ahmet abiye. Eğer gelebilirseniz siz alırsınız. Gelemezseniz biz buradan getiririz, göndeririz değil mi? Kargoyla da gönderiyoruz Ahmet abi.
Adresini alırız.
Evet. Kezban Ökten.
Kezban Hanım'ı tanıyorum ben.
Tabii ki.
Gelinimiz bizim. Ya.
Tabii ki. Aynen. Manisa, Çiçekliköy.
Evet,
Çiçekliköy Pino.
Aynen. Levent orada görev yaparken.
Çok güzeldir. Aynen.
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 Hatta bir günümüze geldiler.
Evet. Burası Keban ilçemizin belediyemize ait güzel bir bahçesi. Buraya tahsis edilmiş. Güzel emeği olan herkese teşekkür ediyoruz dostlar. Kürşat, aleyküm selam kardeşim. Sağ olasın. Bugün Keban'dayım. Birazdan Elazığ'a, Harput'a doğru yola revan olacak. Ahmet abim sağ olsun karşıladı. Hükümet konağında Samet abimiz bekliyor. Hükümete bir merhaba diyeceğiz. Burası Keban Belediyesi. Bir orayı da size göstermek istiyorum dostlar. Elazığ'ın Keban ilçesinin Keban Belediyesi. Ahmet abi sen buyur bize anlata anlata.
Evet, Keban Belediyesi.
Evet, Keban Belediye'mizin içindeyiz. Duvarda Ebru sanatı yapılmış. Ebrular var.
Emlak servisimiz.
Kolay gelsin dostlar. Evet.
Keban tamamını alan Keban resmi. Seftil tepesinden çekilmiş.
Keban'ın şöyle bir boyutlu dostlar resmi, Keban ilçesinin şöyle büyütülmüş, Keban Barajı'nı da içine alan. Hangi tepeden dedin Ahmet abi? Hangi tepeden çekilmiş?
Seftil Tepesi.
Seftil Tepesi'nden çekilmiş. Çok.
Keban'ın tamamını Burada.
Evet. 2014 Serhat Erçel Furkan Yavuz çekmiş bu görüntüyü. Evet, Keban'dayız. Keban Belediyesi'nde Ahmet abimiz, dostlarımız.
Yazı İşleri Müdürü, Oğlum kendisi.
Evet. Evet.
Evet, Demir şu anda dış
Dışarıda, dış görevde. Burası başkanımızın odası. Keban Belediye Başkanımızın. Şu anda dışarıda sanırım.
Evet, kendisi evet dışarıda yine.
Evet. Evet.
Başkanımın odasında.
Başkanım yok ama Ahmet abim sağ olsun gönlünü açıyor. Keban Belediye Başkanımızın.
De yaptım 5 tane belediye başkanımızdan çalıştım ben tabii.
Evet.
Bu odada ben de çalıştım.
Meclis üyeliği yaptı.
Burada Belediye başkanlığına vekalet ettin.
Vekalet ettim başkanım.
Evet, Elif gibi dik durup, hep vardır ya dostlar, Elif'le Vav bir arada gösterilir. İkisinin anlamı Elif gibi dik durup eyvallah etmeden dünyada dimdik durup, Vav gibi de anne karnındaki cenin pozisyonudur Vav. O şekilde de mütevazi olabiliyoruz. Evet, Keban Belediye Başkanımızın odasındayız. Başkan Hanım şu anda dışarıda görevde, sanırım bir ziyarettedir. Evet Ahmet abi, buyur. Kolay gelsin dostlar. Eyvallah, teşekkürler. Evet, Keban Belediyesi'nden çıkıp Keban Hükümet Konağı'na doğru gidelim.